Kainattaki her şey Allah'ın varlığını gösteriyor. Kuran da Allah'ın kitabı olduğuna inanıyorum ama bir türlü şüpheden kurtulamadım. Bu durumda benim ilk yapmam gereken nedir?
Evet. Kardeşimiz evet, ne yapmalıdır? Kur'an'ı anlamayınca elbette ki vesvese olur, şüphe olur. Anlamadığı içindir. Doğru bir yerden anlaması gerekir. Nereden başlaması gerekir? Fatiha'dan başlaması gerekir. Eğer kardeşimiz Fatiha'yı anlarsa, özetle Kur'an'ı anlamış olur. Dolayısıyla hiçbir şüphesi, vesvesesi kalmaz. Fatiha ile ilgili sohbetlerimiz var. Kardeşimiz dinlerse inşallah bu şüphesini atlatır. Allah nasip ederse bir de Fatiha kitabı çıkıyor. Evet, kardeşimiz mutlaka istesin. Evet, isteyen kardeşlerimize onu ücretsiz gönderin demiştim zaten. Yakında çıkıyor inşallah. Onu okuyunca, Fatiha'yı anlayınca özetle Kur'an'ı anlamış olur. Onun Allah'ın kelamı olduğuna şahit olur. İman eder. Kalbi mutmain olur. Evet.